Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bol yeşillikli bir gün olacak. LGS'den bir gün öncedeyiz. Bugün oğlum stres atsın diye ona harika bir gün yaşatmayı planlıyoruz. O yüzden ne kadar bol yeşillik, o kadar oksijen, o kadar başarı demektir diye düşünüyorum. Şimdilik yola çıktık. Sonrasında güzel videolarla devam edeceğiz yola. Görüşmek üzere. Doğa ile iç içe bir yere geldim arkadaşlar. Hayvan bakmaya geldik Kurban Bayramı için. Bugünden başlayalım istedik. Hazır buraya gelmişken bu işi de halledelim dedik. Şöyle yemyeşil harika bir yer. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gidip kurbanımızı seçelim. Evet, kurbanımızı da aldık. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Şöyle sizlere biraz göstereyim. Yakından. Doğa harikası, inanılmaz güzel, yemyeşil bir yere geldik arkadaşlar. Sizlere her yeri gezdireceğim. Şöyle bir göstereyim gideceğimiz yolu. Burası patika yolu olduğu için araba girmiyor. Yürüyerek devam edeceğiz yolumuza. Şöyle bir etrafı göstereyim sizlere. Çok da güzel ya. Sizce de öyle değil mi? Selamlar herkese. Bahsettiğim yere geldik. Arkadaşlar cennet gibi, gerçekten görmeniz lazım. Hemen şöyle size zoom yapayım. Şu çileğin güzelliğine bakar mısınız? Organik ya, mükemmel mükemmel. Hemen dalından koparıyoruz. Topraklı topraklı ne yapıyoruz? Hemen şöyle yakından göstereyim size. Ya her şeyin organiği. Çok mükemmel değil mi sizce de? Bakar mısınız ya? Aralardaki güzelliklere. Her yer, her yer çilek. Kirazlar dolu. Birazdan kiraz ağaçlarına doğru sizi götüreceğim. Oraları da göstereceğim. Herkes bir heyecanla çileklere daldı. Çoluk çombak aile herkes şu an çilek peşinde. Benim güzeller güzeli minnoşum da orada çilek topluyor. Geliyorum. Tamamen organik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten insan hani bir şeyi dalından yemek gerçekten çok keyifli olmalı ki ben bizzat denedim. İnanılır gibi değil. Sanırım bugün şanslı günümdeyim. Uğur böceklerinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Çileğe doydum. Şimdi kiraz ağaçlarına doğru ilerliyorum. Çok güzel kirazlar. Az ileride de erik ağaçları var. Birazdan da onlara gideceğim. Şöyle sizlere göstereyim istedim. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Şimdi sizlere harika bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Hani şu tatlarımda kullandığım meşhur frambuazlar, yani ahududular. Daha tabii ki olmadılar. Bunlar için daha erken. Bunlar muhtemelen bayramdan sonra olmaya başlayacak. Şimdi kiraz ve çilek mevsimi. Bahçelerde en çok onlar var. Kızım birkaç tane toplamış. Şöyle göstereyim. Tatlarımızda kullanacağız. Harika. Tadı muhteşem. Bahçenin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Her yer yemyeşil arkadaşlar. İnanılmaz bir huzurlu ortam. Minik eller iş başında. Ama o toplamıyor. Kendi yiyor. Halaya da koparmayacak mısın bir tane? Hadi bir tane de halaya kopar. Çok teşekkür ederim. Çok güzel değiller mi? Miniğimin ellerinden. Harika.
Arkadaşlar.
Hepiniz halamın kanalına hoş geldiniz de.
Hepiniz halamın kanalına hoş geldiniz.
Hepinizi selamlıyor. Sevgilerimi gönderiyorum de. Hadi bakalım.
Hepinizi
Buraya bak ama.
Hepinizi seviyorum.
Hadi bay bay yap. Ve kirazlarımızı toplayalım. Çok güzeller bak. Hadi bakalım. Evet, şimdi eriklere dadandım. Şöyle göstereyim sizlere. İnanılmaz güzeller. Bakar mısınız? Çıtır çıtır. Gerçekten harikalar. Gidip biraz da erik toplayayım. Ama aile, herkes iş başında. İnanılmaz güzel ateş yaktık. Patlıcan severler olarak sağ olsun kardeşim patlıcanları çeviriyor. Çay suyunu koydu. Babam da orada odun kırarak destekliyor. Herkes iş başında. Ben de bu güzelliği sizlere göstermek istedim. Çilekli, kirazlı yedik içtik. Şimdi yemek faslı yaklaştı. O yüzden patatesleri soydum, kızartılıyor. Orada köz patlıcan ve biber aynı şekilde şey yapılıyor. Çocuklar için ekmek arası köfte ekmek yapacağız. Bu soğanları da böyle arasına güzelce yerleştireceğiz. Ummalı bir çalışma var. Herkes ısrarla çalışıyor. Mangal bizim işimiz diyen bir Mustafa Bey bırakıyorum buraya. Gerçekten bu işi biliyor. Maşallahı var. Şimdi herkese köfte pişiriyor. Bir yandan da çayımızı demleyeceğiz. Nasıl gidiyor?
Süper. Yanıyoruz biraz ama olsun, o kadar olacak.
Çilek faslı bitti. Çilekler, kirazlar hepsi toplandı. Şimdi çay faslına sıra geldi. İnanılmaz güzel. Şöyle çaydanlığımız da hazır. Birazdan müthiş kurabiyelerimizle birlikte çay faslına başlıyoruz. Mangalda yetenekli olduğu kadar kiraz toplamada da yetenekli. Eşim Bey sağ olsun kirazlarımızı topluyor arkadaşlar. Oralardan düşme mi?
Yok,
Oo, süper.
Gün sonu herkes mutlu. Arabanın arkasına bindik. Keyifle köydeki ev yolunu tutmak üzereyiz.
Benim sigaram kim aldı?
Hadi bakalım, bize hayırlı yolculuk. Gün sonu mutluları, köye doğru yolculuk başladı. Biz de arkadan takipteyiz. İnanılmaz keyifli bir gündü. Arkadaşlar köye geldik. Yine burası da harika. Yani gerçekten oksijeni bol. Şöyle yine her yer yemyeşil. Koskoca bir bahçe içinde evler var. Hemen şöyle birlikte gidelim. Çok güzel bir gül gördüm orada. Şöyle kadifemsi bir yapısı var. Sizlere de göstermek istedim. Gerçekten harika. Karşıda ceviz ağacı var. Burada da yine papatyalar. Şu gördüğünüz ceviz ağacı.
Sevgi abla sabahtan içtim ben. Bak iç sen iç. Ben de Hayır bak sabahtan içtim ama. Koy koy da iki ben sabahtan içtim Sevgi abla içmesem.
Beni çekme. Beni çekme. Hadi bak tamam bir kerecik şey verdik.
Söylediğim gibi kahve faslı geldi. Manzaraya karşı kahvemizi içelim. Güzel bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Hepiniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.